Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, Debian Linux Debian'da konsolda komutları göreceğiz. Hangi komutları göreceğiz? E, C D, mkdir, L, L S, L S L, L S A. Bu kodların ne işe yaradığını göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle biz nerede, nasıl anlayacağız? Şimdi şuradaki seçtiğim tilde işareti, yani şu işaret bizim home klasörümüz, yani kendi evimizde bulunduğumuz yeri gösteriyor. Yani bütün işlemleri yapabileceğimiz, daha çok işlem, kısıtlamasız işlem. Şu şekilde yaparsak kök dizine, yani root, admin, en yetkili kişinin dizine gitmiş oluruz. Şimdi tekrar şey yapalım. Kendi dizinimize gidelim. Home klasörümüze yani. Yani önce hangi klasörden, hangi komuttan başlayalım? Şimdi arkadaşlar, önce L S komutu. L S komutu ne işe yarar? L S komutu bulunduğumuz e, yerde bize hangi klasörlerin olduğunu gösterir. Hemen yazalım. L S enterliyoruz. Ne varmış home klasöründe? Belgeler, Downloads, genel, K D üç, backup, masaüstü, müzik, resimler, şablonlar vesaire. Şimdi L S eksi A yaparsak ne yapmış olduk? Burada gizli klasörleri görmüş olduk. Gizli klasörleri nasıl anlarız? Nokta. Nokta ile başlayan yerler gizli klasördür. Gördüğünüz gibi. Şunlar da. L S eksi A yaparsak neyi görmüş oluruz? Pardon. L S eksi L. Klasörler ayrıntılı bir şekilde gördüğün, görürüz. Gördüğünüz gibi dört bin doksan altı byte, belgeler, download, ne zaman oluşturulduğu, izinler, dosya sahibi izinleri falan vesaire şey görürüz. Diğer bir komutumuz da touch komutu. Touch komutu ne işe yarar? Touch komutu bir dosya oluşturmamızı sağlar. Mesela bir dosya oluşturalım. Herhangi bir hata gelmedi. Peki gelmediği takdirde oluştuğun, oluşmadığını nasıl anlarız? Ee, bulunduğumuz dizinde dosya, hangi dosyaların olduğunu nasıl gördük? L S komutuyla basalım. Gördüğünüz gibi Muhammed nokta T X T oluştu. Peki klasör oluşturalım şimdi. Klasör oluşturma komutumuz mkdir. Mesela ne oluşturalım? Türkiye. Neden oluşturamadı? Erişim engellendi. Peki bunu nasıl anlarız? Bunu nasıl yaparız? Pardon. Parametreyle. Mkdir eksi p parametresi. Ondan sonra pardon bir saniye. Mkdir Özür dilerim. Yanlış yazdığım yanlış bir şey yüzünden, işaret yüzünden Türkiye oluşmadı. Şimdi normal mkdir ile direkt klasörümüzün ismini yazdığımızda direkt gördüğünüz gibi oluştu. Peki iç içe klasör yapmak istersek mesela mkdir Türkiye Adana yazalım mesela. Malatya yazalım dedi. Böyle bir dosyada dizin yok. Şimdi burada ne yapabiliriz? Parametre kullanalım bakalım. Mkdir eksi p ne yazmıştık? Türkiye, Adana, Malatya. Şu anda bir hata vermedi. Bakalım biz. L S'ye yazalım. Şurada bir Türkiye klasörümüz var. Peki bunun içindekileri oluşup oluşmadığını, yani Adana klasörümüz, Malatya klasörümüzün oluşup oluşmadığını nasıl anlarız? Bir klasörün içine veya bir köke falan gitmek için C D komutu kullanırız. C D boşluk, mesela klasörün ismini yazalım. Hemen klasörümüzün içindeyiz gördüğünüz gibi. Bakalım burada var mı? Adana adlı klasörümüz var. Bunun da içine girelim. Adana. Burada bir Malatya var. Gördüğünüz gibi. Hemen biz. Peki bu tilde işaretini nasıl yaparız? Onu da söyleyeyim. Alt kere üç tuşlarıyla tilde işaretimizi yaparız. Ee, mesela şurada bir belgelere doğrudan bir saniye. Hmm, belgelerine bir girelim. Burada hiçbir şey yok. Biz yeniden ana kökün ana dizimize girelim. Şimdi peki bu dosyaları yazdık. Oluşturduk. Bir de pardon sadece oluşturduk. Bir de bunları silmeye bakalım. Mesela önce Muhammed nokta T X T'yi silmeye çalışalım.
Rm boşluk remote'den geliyor. Ee, Muhammed nokta txt. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi Muhammed nokta txt Türkiye falan hepsi var. Peki yaptığımız şu Türkiye klasörünün silmeyi deneyelim. Neydi komutumuz? Rm Türkiye. Şimdi burada bize bir uyarı verdi. Peki biz bunu nasıl silebiliriz? Yine parametre kullanacağız. Dosya silerken bize parametre sormaz. Fakat klasör silerken bize parametre sorar. R M'nin parametresi ne, nedir? Hemen bakalım. R M eksi R Türkiye. Hata vermedi. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi Türkiye klasörü yoktur. Şimdi bu parametreler genellikle çok unutulur. Peki bu parametreleri unutmamak için veya unuttuğumuzu hatırlamak için ne yapabiliriz? Man komutu, ondan sonra daha sonra hangi kodun parametresini görmek istiyoruz? Mesela R M kodunun parametresi. Pardon. Burada kodumuzu yanlış yaptık. Man değil de M A N yani man. Enter'a bastığımızda aşağı doğru gideriz. Gördüğünüz gibi burada parametreleri gösteriyor. Hangi işe yaradıkları gibisinden. Bu dersimiz sona ermiştir. Umarım önümüzdeki derste buluşuruz.